Günaydın. Bugün güne sabah 8'de başladım. Daha sonra önce hemen videomu editledim ve yükledim. İnşallah çok izlenmeleri olsun. Bu videoyu izleyen herkesi bundan önceki ve bundan daha daha önceki tüm videolarımı izlemeye, beğenmeye, abone olmaya, en başta yorum yazmaya davet ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Sadece seyirci olarak kalmayın. Çünkü bu kanalımın devam etmesi için çok önemli. Gerçi devam etse de etmese de izleyiciler, ben devam ediyorum. O ayrı ama böyle daha keyifli oluyor. Yani bu videoyu izliyorsanız lütfen yorumunuzu eksik etmeyin. Ne yaptım bu saate kadar? Saat kaç ondan da haberim yok ama <laughs> saat 10'dur herhalde. Öyle olması lazım. Çayı demledim. Mutfağı biraz topladım. Yani tamamen doğal oldu. <laughs> Saatten haberim yok. Ama 9.30 dedi annem biraz önce. Oradan yola çıkıyorum. Çayı demledim. Bir güzel mutfağı topladım geceden kalanları. Daha sonra annem uyandı. Onunla birlikte kahvaltı hazırlığına başladık. Konuşurken konuşurken ben dedim video başlatmayı unuttum, vlog başlatmayı. Vlog başlatayım dedim. Vlogumu başlattım. Ve bugünü birlikte yaşayacağız inşallah. Bugün neler yaparım? Bugün yapmayı planladığım bir tatlı var. Sürpriz olsun ne olduğu. Tarifini sanıyorum biz biliyoruz. Başka bir isimle de biliniyor bu tatlı. Bizim bildiğimiz isimle pek bilenin kaldığını düşünmüyorum. Ama tüm Türkiye'de de bilinen bir tatlı. Hadi bakalım bulun. <laughs> Öyle bir tatlı. Onu yapacağım. Daha sonra yine günlük ev işlerimiz olur. Belki dışarıya çıkarız sanırım. Bir hava alırız. Dışarıda dolaşırız annemle. Öyle bir gün planlıyorum. Hayırlı, güzel bir günümüz olsun. Hepimiz için kalbimizde ne varsa onu gerçekleştirdiğimiz bir gün olsun. Görüşürüz.
Bugünkü kahvaltımız hazır. Afiyet olsun bize. Videomun başında da söylemiştim ben bugün bir tatlı yapacağım diye. Su muhallebisi yapacağım. Ama bizdeki adı kaymak şeker. Annemin ben çocukluğumdan beri yaptığı tatlının adı bu. Yani biz öyle biliyoruz. Bilmiyorum kim bulmuş tatlıyı. Ama su muhallebisi hepimizin bildiği adıyla ve de tabii ki tüm Türkiye'nin bildiği gibi bici bici, tüm dünyanın bildiği gibi bici bici. Hiç yemedim. Adana'da hiç bulunmadım ama sanıyorum onlar da aynı şeyi yapıyor. Daha farklı servis ediyor. Onu da denemeyi çok isterim. Bir gün Adana'da yemeyi de çok isterim inşallah. İkimiz de iki şehirde aynı dertten muzdaribiz. Sıcaklarla boğuşuyoruz. Herhalde bizi en serinletecek tatlı bunu bulmuşlar. Bakalım beraber yapalım. Görelim nasıl olacak. Su muhallebisi için aslında çok az malzemeye ihtiyacınız var. İhtiyacımız olan şeyler su, 2 litre suyum var. Ben 2 ölçü yapacağım. Nişasta 10 kaşık kullanıyorum. Nişastayı 1 litreye 5 kaşık kullanıyorum. 1 litre suya 1 bardak şeker, 1,5 bardak da olur. Tatlı sevme oranınıza bağlı ama 1,5 yapalım. 1,5 şeker. Bu kadar. Malzememiz bu. Bunu karıştırarak böyle bir muhallebi kıvamına gelene kadar, şeffaflaşıp saydamlaşana kadar karıştırarak ocakta pişireceğim. Daha sonra da şöyle bir tepsiye, başka bir çelik tepsi de olur. Fırın tepsisi bende bu var. Daha küçük, uygun olacağı için. Servisi rahat olabilecek istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Bunun içine bir sudan geçirmek önemli. Bu bir püf noktası. Tepsiyi mutlaka suyla ıslatın. Daha sonra muhallebiyi dökün içine. Öyle tavsiye ederim. İlk sıcağı geçince karıştırıp döküyorum. Daha sonra onu dilimleyip süt ile birlikte, mutlaka içine süt atılıyor. Sütle birlikte servis ediliyor. Bir de kırmızı gıda boyası. Ondan döküyoruz biz. Bu şekilde yiyoruz. Şimdi beraber yapalım. Tenceremin içinde 2 litre suyum var. Şimdi içine şekerimi ekleyeceğim. Şöyle bir bardak kullanıyorum ben. 200 miligram. Bu ondan biraz az olabilir.
Şöyle bir bardak. İki bardak. Ve de üçüncü bardak ekledim. Burada nişastam var. Ben bunu ölçtüm ama tekrardan şöyle bütün dökeyim. Sıcaklarda herhalde en iyi gelen tatlı bu olur. Buz gibi içinizi serinletir. Bu şekilde bir çırpıcıyla şöyle elimde var. Karıştırıyorum bir ocağa almadan önce. Başka bir şey eklenmiyor. Bizim senelerdir yaptığımız, ben kendimi bildim bileli yani. Tarif bu şekilde oluyor. Şimdi ocağa alacağım. Ocakta orta ateşte karıştırarak pişiriyorum. Yüksek ateşte olmuyor. Zaten pişmeye başlayınca kendini tüm muhallebiler gibi belli ediyor. Şöyle muhallebimi ocağa aldım. Böyle bembeyaz bir rengi oldu nişastayı da ekleyince. Aynen bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Annem 64 doğumlu.
O çocukken, annem çocukken satılırmış burada. Kaymak şeker diye geçermiş Manisa'da. Bilmiyorum kimler biliyor, kaldı mı bilenler varsa yazabilir Manisa'dan izleyip biz de biliyoruz, biz de bu şekilde duyduk adını diye. Ama yoksa genel hepimizin, tüm Türkiye'nin bildiği gibi su muhallebisi. Seveni çok, daha sevmeyenini duymadım. Bunun servisi ben dışarıda hiç yemedim, bilmiyorum. Bizim evde süt üzerine ekleniyor. Dilim yapıyoruz. Sütünü ekleyip bir de gıda boyası var. O şekilde. Pudra şekeri de üstüne serpilebiliyor. O şekilde yiyoruz. Soğuk servis ediliyor. Başka herhangi bir şey koymanıza gerek yok. Fındık kırığı ya da böyle Hindistan cevizi falan biz eklemiyoruz. Ama seven varsa saygı duyuyorum. Onlar da yazabilir. Bana tavsiyede bulunmak isteyenler de tarifle ilgili ya da yapıp memnun kalıp teşekkür etmek isteyenler de yorumlarını yazabilir. Ben de onlara teşekkür ederim. Yazın ne yeniyor ki zaten tatlı olarak daha hafif şeyler tercih ediliyor. Dondurma tercih ediliyor. Yani biz öyle yapıyoruz. Puding tarzı, sütlü tatlı tarzı, şerbetliler gitmiyor yazın. Bunlar daha fazla tercih ediliyor. Yapması kolay, zevkli bir tatlı. Her daim tarif defterinde durması gereken bir tatlı bence. Bereketli de oluyor. Herkesin hem gözünü hem karnını doyuruyor. Deneyenler pişman olmayacak bu tatlıyı. Tarif kesin yani %100 tutar. Tavsiye ederim kesinlikle. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Başka tarif aramanıza gerek kalmaz. Ben bu şekilde fazla uzatmadan karıştırarak muhallebimi yapmaya devam ediyorum. Daha sonra diğer aşamalarını da paylaşırım.
Muhallebim pişti. İlk sıcağı biraz geçince geçti. Şöyle bir çırpıcıyla da karıştırdım. Tepsimi suyla ıslattım. Dökeceğim şimdi tepsiye. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde kaynıyor vallahi daha. İnşallah bu tepsi alır. Heh. Aldı. <laughs> Çok şükür. Tam geldi. Soğuyunca şimdi esas süslememizi soğuyunca yapacağım servise. Muhallebimi tepsiye döktüm. Muhallebim bu şekilde. Soğuyunca tekrar gösteririm. Herkese merhaba. Evden çıktık. 7.30 şu anda saat. Yürüyelim dedik. Yürüyüşümüzü yapalım dedik. Her akşam olduğu gibi. Çarşıya doğru yürüyoruz. Bugün güzel bir tarif çektim. Onunla ilgilendim. Çıkan bulaşıkları topladım. İşte rutin ev işleri derken bu saat oldu. Öyle gidiyoruz bakalım çarşıya doğru. BİM'e geldik. Limonlu ürünler yapmışlar. Şöyle yastık kılıfı. Sunumluk mu? Kesme tahtası. Güzelmiş. Bunlar da güzel anne. Pomponlu. Pike de varmış. Her şey limon.
Böyle de varmış. Görmedim ben bunu.
Öyle yapıyorum kişi
İç içe. Termal. Çanta varmış gezenlere. Kızartma tavası. Şöyle akasya kapaklı kavanoz. Sedefli gibi. Bunlar gelmiş. Pırıl pırıl çok güzelmiş. Açtık baktık da. Vallahi güzelmiş. Metal böyle kutular gelmiş. Limonlu. Bunda şey de yazıyor. Çay, kahve, şeker. Aktüellerden. Kaktüs. Asılıyormuş bu duvara. Silikon buzluklardan varmış yine. Bak küçücük. Şeyin kahvaltı setinin. Organizer.
Nerede senin?
Su muhallebisinin son hali böyle. Şimdi bunu servis için dilimleyeceğim.